Güzel bir börek. Yağlı diyor. Hiç de yağ yok.
Ama zaten bakın başka dünya mutfaklarında da sen daha iyi bilirsin. Tatlı ekşiler sen de bilirsin.
Evet.
Karışır zaten.
Sweet chili sos mesela.
Evet.
Evet mesela bir sürü ana yemeklerde de kullanılır. Yani sen mesela hani tatlıyla tuzlu yan yana diyorsunuz ama çok...
Çok yakışıyor.
Hayır, beni yani başka bir ürün değerlendirseydik tabii ki de onun için konuşurduk ama beni bu börek için, evet bu börek için beni o rahatsız etti.
Ha İbrahim yapamamış.
Siz daha önce yediniz mi?
Yoksa ben evet bu kadar
Emin misin?
Emin misiniz?
Eline sağlık İbrahim Bey.
tuzlunun, evet bu kadar tuzlunun baskın olduğunu hiç görmedim.
Ben ilk defa yedim.
Normalde içerisine madem şefseniz söyleyeyim. Ben de yıllarca gezi programı yaptım.
Evet.
Ben de insanlar şeflerin elinden yedim.
Evet.
Tuzlu ve ballı oluyor. Bunun içindeki peynirin biri tuzlu oluyor. Üzerine bal atılıyor.
Elbette ki tuzlu.
Bunun sunumu da bu şekilde, hani lezzet olarak da tadı bu. Sizin damak zevkinize hitap edebilir, etmeyebilir. Ama lezzetli bir börekti.
Evet, bu damak tadıma benim bu şekilde uygun değil.
O başka bir şey. O da tatlı ekşi ya da tatlı tuzlu karışımları sevmiyormuş ama o başka bir şey. O sizin tercihiniz, beğeniniz. Burada mesela peynirli tatlı olur mu
Mesela bir künefe yediğiniz zaman içindeki peynir ne kadar güzel, tatlı şey, o kadar güzel
Evet.
dedin de.
oluyor ki. Dediğim gibi çok güzel kızartmış. Gerçekten tebrik ederim onu. Biraz havlu kağıdın üstüne koysa, yağını falan çektirse çok güzel şıktı.
Evet şimdi bizim programımızda ilk kez yapılıyor ama mutancana gibi sadece kuru yemiş yok içinde değil mi?
Kuru yemiş yok.
Kuzu etini nereden? Marketten mi?
Marketten.
Marketten aldın. Evet var, bizim güzel etlerimiz var marketimizde, kasabımızda. Siz de yarışmacı olmak ve 75.000 TL kazanmak için ne yapıyorsunuz? Hemen hatırlatayım. Zuhal Topal'la Yemekteyiz programı için tv8başvuru.com ve Yemekteyiz Instagram hesaplarını kullanabilirsiniz. Türkiye'nin dört bir tarafından yarışmacı bekliyoruz. Sürprizlerle devam edeceğiz bu sezonda ve bu haftada bakalım birkaç gün sonra 75.000 TL kimin olacak? Ve şimdi ana yemeğin yanında başka ne vardı?
Bademli pilav.
Bademli pilav. Nasıl buldun ana yemek seçimini Çağla?
Bademli pilav zaten pilav çeşidi yapmak istersen aklına ilk gelecek değişik yapayım. Ya mısırlı pilav ya bademli pilav yaparsın. O yüzden çok basit buldum.
Bu da kolay diyorsun.
Kolay diyorum ve tabii ki kolay ve çok tatlı tatlı.
Yemeği de kolay diyorsun.
Yani şu an 3 tane tatlı yiyeceğiz. Şimdi böreği yedik tatlıydı. Şimdi yiyeceğimiz tekrar ana yemek tatlı olacak. Onun üstüne tatlı yiyeceğiz.
Üçüncü? Ha bir de kırmızı kadife tatlısı mı vardı?
Kadife pasta, evet.
Ha kadife pasta.
Şekerimiz yükselecek bugün.
Hiç kadife şöyle
Kalorimiz <laughs> artacak.
O kadar olur.
düşündünüz mü kızlar?
Rengi de nereden alıyor mu?
Hayır, normal kafelerde yapılan bir pasta da biliyorsun sunulan.
Evet, evet.
Ama bu yemeği gerçekten şık seçmiş.
Ya ayva tatlısı sanki başka yerde yapılıyor ha.
Bak yemeği falan çok şık ama o yemeğin
Öyle bir
Kadife tatlısı ben
yanına
konuşuyorsun ki.
ne alaka diyorum bu sofrada.
hiç yani yemekle alakası yok.
Yani
Ana yemekle alakası yok.
Tatlının.
Aa, tabii ki.
bu menüye çok güzel şerbetli bir tatlı yakışırdı.
Şerbetli bir tatlı giderdi.
Şimdi şerbetli yapsam vay şerbetini fazla yapmışsın.
Güzel.
Ya sizi kılıf uyduracaksınız sonuçta.
Çok bal bal bal
Tabii ki.
Bak tabii ki diyor ya.
olurdu o zaman. Çünkü zaten ballıydı ya börek.
Kim dedi tabii ki
Yemek de
Evet.
diye?
Ne alaka
tatlı. Çok şerbet.
Daha fresh bir şey olması lazımdı bence.
şerbetli tatlının balla değil, hayır.
Osmanlı mutfağını hani böyle daha çok yapmayı tercih eden bir insan. Ben böyle bir kebap menüsünde
Sütlü bir tatlı da.
Ne oldu, niye geldin?
hiçbir zaman kadife pastası yemedim.
Tabii ki de dedi.
Ne?
Dedim ya şerbetli bir tatlı da olsa siz bir kılıf uyduracaksınız. Tabii ki de diyor.
Ha öyle mi dedin?
Hayır, kılıf uyduracaksınız derken tabii ki de ona da bir eksiği varsa söyleyeceğiz.
Ya eksiği
Tabii.
Eksiği varsa zaten söyleyeceğiz.
varsa söylersin ama bak bu cümlenin ardından tabii ki dersen demek ki ben buraya niye oturduğunu biliyorum.
Süren geçiyor. Dakikalar aleyhine işliyor İbrahim.
Evet.
Evet, maalesef ben de o fikre katılıyorum, yoruma daha doğrusu. Madem tatlılı bir ana yemeğin var, o zaman böreğini bundan seçmeyecektin veyahut böreğini yese yemeğini farklı bir şey yapabildin. Yemek seçimi bence güzel.
Evet.
En azından hani farklı bizim programımız için.
Dediğim gibi farklı.
Yani mutancanalar falan yapıldı ama güzel. Ama en azından ballı börek işte dediğin gibi biraz şey oldu, bayar yani, tatlı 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 tatlı.
Değiştirilebilirdi, evet.
Böreğini keşke normal bir börek yapsa. El açması kısmına gelince kendine güvenen yapıyor, güvenmeyen yapmıyor. Ben yetiştiremem diyen, benim için 2,5 saatte el açması börek çok iddialı, yapamam diyen var, yapan da var. Aynı menü içerisinde hem dolmayı hem çiğ köfteyi, içli köfteyi, mantıyı sığdıran da var. Yani bu şey sizin kendinizle ilgili güven meseleniz, kapasite, potansiyel, iddia falan filan yani. O da hazır yufkadan yapmayı tercih etmiş olabilir, olabilir.
Hazır yufkaya benim bir yorumum yok açıkçası. Yani bu 2,5 saatte, evet 2,5 saatte hani baklava yapıyor hazır yufkadan, börek yapıyor hazır, o dikkat çeker.
Ha, senin için önemli değil.
Ama böreği şu an ben gidip de el açması beklemiyorum.
Yıldız bekliyormuş.
Ben bekliyorum.
Siz yapsaydınız,
5 çeşit yemek yap. Benim menüm de yoktu, olsaydı yapardım.
yani o zaman siz
Seçmedim.
Menüye ekleseydin ne?
yapsaydınız.
Ben börek tarzı gibi bir şey yapsaydım el açma yapardım ama yapmadığım için.
Ha, yapsaydım el açmasını yapardım diyorsun.
Tabii ki.
O riske girmediniz.
Öyle düşünmedim, aklımdan geçmedi yani. Bir anlık önüme gelen ilk menüyü söyledim.
Ya siz mor lahana yaptınız ya.
Meze olarak meze. Senin gibi bir tane börek koyup bir tane bal sıkıp da masaya koymadım ya.
Kereviz ne? E siz de sadece kerevizi koymuşsunuz portakal suyunun içine, fırına atmışsın vermişsin.
Gerçekten konuşuyor musunuz ya? Ayıp ya, bari konuşmayın ya. Bu masadan bari konuşmayın. Dünkü
Yıldız Hanım.
Portakal da yoktu ayrıca.
masayla bu masaya göre ya.
Portakallı dedim, portakal yok.
Bir tane börek koyup da getirip de
Ama
Bir şey
konuşabiliyor.
E konuşurum tabii
getirebilir, bu böreğin
sorabilir miyim size?
ki, niye
yanına ne
Tabii ki.
konuşmayacağım?
koyacak?
Mesela şu an daha beni tanımıyorsunuz. Benim ne yemek yaptığımı
Gene benim böreğimde
Tabii ki.
bilmiyorsunuz.
emek var.
Ben yorum yapmıyorum.
Neden ön yargılı olarak sen asla yapamayacaksın diyorsunuz?
Şu anda.
Öyle mi dedi?
Evet. Asla yapamayacaksın dedi.
Ben duymadım.
Benim gibi asla yapamayacaksın.
Abi, öyle mi dedim?
Sen çok kötü yapacaksın dedi.
Gerçekten, gerçekten mi dedim?
Evet.
Benim de hatırlamıyorum.
Bir vereceğim dediniz.
Evet.
Yok, onu kızar, kızgınlık anımda.
Oraya geçtim. Demin yayında izlersin.
Mümkün değil asla.
Az önce dediniz ki sen asla yapamayacaksın işte. Bak benim gibi yapamıyorsun, yapamayacaksın.
Hayır bak o şekilde demedim.
Yayında izleriz şu an.
Tabii ki o şekilde demedim. Gerçekten dünkü masamı kıskandınız, beni kıskandınız, o şekilde konuştunuz dedim.
Çünkü siz yapamayacaksınız dedi.
Evet, 11 çeşit yapamazsınız.
Sizin masanızı mı kıskandık?
Ay lütfen ya.
Önemli olan çeşit değil.
Niye dolmanın 3 tanesini çeşit ayırıyoruz?
Ne peki? Çeşitli. Pardon, bir şey söyleyeceğim Zuhal Hanım. Ayva tatlısı şeyle yapılmış, vişneyle yapılmış. Nasıl bir tat vermesini isterdiniz? Hafif bir mayhoşluk vermesi
Vişne yazmıyordu ama.
Siz
lazım.
Siz menüye yazmadınız.
dediniz ki iddia ettiniz, vişne yazıyor dediniz. Vişne yazmadığını biz iddia ettiğimiz halde siz yazıyor diye iddia ettiniz.
Ben aslında bir şey söyleyebilir miyim? Telefonumdan size gösterebilirim. Bir yanlışlık oldu, hadi neyse bana kalsın.
Tamam, biz de o yanlışlığı dile getirdik.
Tamam mı? Gerçekten yanlışlık oldu bana kesinlikle anladın mı?
Bizim ekip mi yanlışlık yaptı?
Bak atabilirim.
Bir tek siz
Aa,
Ondan sonra mayhoş bir
haklısınız.
Gülşah'ta var.
tatlı olabilir.
Şimdi şöyle oluyor, biliyorsunuz süreci, hepiniz geçtiniz o süreçten. Evet.
2-3 tane menü attım, uzundur bilmem nedir.
Yarışmacılar öyle mi? Gülşah'a atıyorlar şeyleri, menüleri.
Evet.
Sonra işte bir değişiklik olursa yarışmacı kendi onaylıyor veya ekipten öyle bir
Gerçekten. Evet yani şey tabii.
konuşma geçerse tekrar son halini bir daha atıyorlar. Gülşah'ta hepsi var. Bakalım Gülşah hata yaptı sizin ekibiniz. Ben vişneli yazdırmıştım diyor. Uzatabilir misin Çağla?
Bir tane menü attım ekibe, uzun dediler.
Son olarak son halini hepiniz zaten bir daha bir teyitleşiyorsunuz değil mi?
Evet.
Ben öyle biliyorum.
Evet, evet.
Kendi el yazısıyla yazmış çorba. Şu var: kremalı mantar, ara sıcak zeytinyağlı kereviz, portakallı, kuru dolma, kıymalı, mor lahana, cevizli, dereotlu, ana yemek, ıspanak yatağında kuzu incik, haşlanmış mevsim sebze, tatlı ayva tatlısı, kaymak ve ceviz eşliğinde yazmışsın.
O yanlış, orada yanlış bir şey oldu yani.
Sen yazmışsın, senden gelen mesaj da bu.
Siz yanlış yapmışsınız.
Ceviz mi dediniz?
Evet, ceviz eşliğinde.
Ceviz de yoktu.
Sonradan Antep fıstığına çevirdi.
Sonradan cevizi değiştirmişsin, bir daha yazmışsın. Evet, bir dahaki menü burada, bak kendi şeyim bu. Sonra kaymak ve ceviz eşliğinde. Ayva, bu da yine kaymaklı ceviz. Bu da kaymak ve ceviz.
Vişneyi
Nerede vişne?
Yanlışlık oldu.
belirtmemişsiniz, evet.
Bu nasıl oldu size şöyle anlatayım. Benim işlerim vardı menüyü hazırlarken. Menüyü attım. Kız arkadaşımı aradım. Lütfen menüyü ona atmıştım.
Bir tanesinde de kaymak eşliğinde ayva tatlısı var.
O bizim sorunumuz
Bir yanlışlık
Ha, fıstık bile
değil ama siz buraya
oldu yani.
yazmamışsınız yani.
suçluyorsunuz ya.
Neyse artık geçti gitti ama çok güzel bir ayva tatlısı yedim, inanıyorum.
Bir şey sorabilir miyim? Şimdi mesela ben dolma yaptığım zaman
Tabii ki.
Şu el yazısıyla olanı açsana. Son hali bu el yazısı olan mı?
Ya benden ya arkadaşımdan ya da buradan bir şey oldu yani.
Efendim Gülşah? Hiçbir zaman bak bu senin el yazın. Burada da vişne yok. Nerede vişne? Vişne hani ekibimi töhmet altında bırakıyorsun da.
Bunu ben hazırlamadım. Hayır değil, öyle değil.
Hayır, hata yapmış kesinlikle. Bizim ekip mi dedin?
Benim kız arkadaşım...
Evet kesinlikle demedim mi tatlım? Ben de diyorum ki hani nerede vişne?
Zuhal Hanım pardon.
Senin el yazınla olan var. Orada da vişne yok. Yani okuyabildiğim kadarıyla.
Yani bir şey oldu, ben vişneli olduğumdan
Çok da gözüm...
Bana çamur atıyorsun.
emindim.
vişneyi düşünmüşsünüz sadece.
Ekibe çamur atıyorsun.
Ne çamur atayım ya, ne bu kadar korktun ya?
Ya ne korkacağım?
Niye uğraşıyorsun benimle?
Düz şeyler yapan insana niye korkayım ya?
Gerçekten korktun galiba.
Şu şeyi bir daha açsın.
Bilenmiş bilenmiş gelmişsin.
Ne yapacaktım?
Bak sen kendin de bak yazışmalarına
Ortada
Geçti artık Zuhal Hanım, önemi yok artık
hiç.
kanıtlı, duruyor.
Hayır, önemi var.
ama çok güzel yaptığıma inanıyorum.
Şimdi bir iddiada bulunuyorsun.
Afiyet olsun.
Ben öyle biliyorum.
Yaptığın hatayı bize mal ediyorsun. Ben de diyorum ki nerede?
Etmiyorum.
Var.
Yok etmiyorum.
Biz de hata yapabiliriz bu arada. Yanlış anlama.
Yok yok, birkaç yere gönderdim.
İnsanız.
Yani neyse, telefonuma bakıp sonra gösterebilir miyim?
Ya ekibim de hata yapabilir de. İşte yazışmalarınız Gülşah Hanım'la orada.
Ha, benim telefonlarımda da var. Ama şu anda yanlış olabilir yani.
Tamam, seninkini de görelim.
Ekip kaç kere kontrol ediyor. O kadar böyle muntazam
Ya her neyse.
Hayır, bazen değişiklikler oluyor.
çalışıyorlar. Evet.
Son hali tekrar
Önemli değil.
Evet, kesinlikle.
teyitleşiyorsunuz.
Gerçekten vişnesiz de olsaydı aynısını söylerdiniz. O şekilde de olsaydı aynısını söylerdiniz.
Salatanızı da getiriyorum.
Başka bir şey soracağım size. Şimdi ben dolma yaptığım zaman evet dediğim gibi kaburga döşerim.
Tabii ki.
Yanına işte pazı ya da işte karalahana ya da sarma sararım, yaprak sarması.
Tabii, evet. Biz de öyle yaparız.
Yanına işte kuru patlıcan, kuru biber, işte kuru kabak hepsini yaparım.
Hı hı. Tabii tabii.
Ama bunu Hepsini tek tek sayıp da 7-8 çeşit yemek demem mesela. Siz 3 çeşit yaptınız diye, yani 3 çeşit var diye 3 çeşit yemek yaptım diye sormuşum.
Ben onu
Dolma dolmadır.
Ben böyle bir kadın görmedim hayatımda. Hiçbir şey kabul etmiyor. Herkese çamur atıyor. Yaptığı tek şey burada şov. O şovun da sebebi maddi gücüm var. Onu gösteriyor. Benim bir şeye ihtiyacım. O zaman niye geldin kardeşim? Niye geldin ya?